Bir de günümüzde artık hani şöyle bir şey var. E, gerçi eskiden de belki öyleydi.
Evet.
E, bir kız arkadaşı edinirken, evlenirken ya da erkeği sevdiğimiz, ilk gördüğümüz anda onun o tavırlarına aşık oluyoruz.
Hı. Hı. Evet.
Seviyoruz, evlenmeye giden bir kararı varıyoruz.
Aynen.
Evlendikten sonra ya da ilişki esnasında da onu değiştirmeye de çalışıyoruz.
Hı. Ay, İşte evet, evet.
Yani böyle de bir durum var değil mi?
Şi- tabii ki burada çok güzel. Özgür olmayan bir insan e, zaten karşıdaki insanı değiştirmek ister. Çünkü neden? Yani e, burada yine diğer programlarda da konuşmuştuk. Burada çok önemli nokta kaybetme korkusu, ne? Yani e, az e, e, öz değeri e, e, zayıf olan, e, sevgisi az olan, kendisine olan, yani e, sevgi açlığı yaşayan, e, bununla dışarıda kapatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama bu, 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 bu konuda ne kadar başarılı olabiliriz? Bu konuda tabii ki başarılı olamayız. Çünkü bu, bu otomatikmen bağımlılık yapar. Özgür olan insan yani öncelikle kendisini ilk etapta kendisini sevmesi gerekir. Yani ama nasıl kendisini sevmesi gerekir? Öncelikle sevmeyi, kendini sevmeyi bir önce bir anlamak gerekiyor. Nasıl oluyor bu iş? Öncelikle kendini keşfetmesi gerekiyor. Öncelikle kararları, kendi kararlarını, işte çocukluğa yine dayanıyor. Burada dedik ya özgüven ve öz denetim. Ben, ailem beni nasıl yetiştirdi? Yani ailem beni ben olarak mı sevdi? Yoksa yani kendilerinin hayal çocuğu, yani kendilerine göre mi bizi, bizi sevdi? Aynen öyle.
Yetiştirdiler ya da değil mi?
Yani burada çocuğun da annesinin yani ya da ailesinin yani çevresinin onun hatalarıyla birlikte, yani hatalarıyla birlikte kendi yapmış olduğu yanlış tecrübeler ya da doğru tecrübelerle e, yine de arkasında olması. Yani çocuğum ne olursa olsun ben seni seviyorum, ne olursa olsun ben senin arkandayım. Yani çünkü bu çocuk bu duyguyu aldığı zaman e, tecrübe yaşamayı, e, tecrübelerden bir şey öğrenmeyi, hata yapsa bile kendini suçlamaması, yani kendisinin bir insan olduğunu, yani insan olmak demek yani hem güçlü taraflarını e, görebilmek ve de güçsüz taraflarını görebilmek. Ama güçsüz taraflarını, güçsüz taraflarını, bu çok önemli burada, güçsüz taraflarını negatif şekilde, değersiz bir şekilde değerlendirmemektir.
Bunun altını çiziyoruz. Hı hı.